Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Müsteşarım, Sayın Milletvekilleri, Sayın Basın Mensupları, on dokuzuncu Geleneksel Tüketici Ödülleri'ni almaya hak kazanan değerli ödül sahipleri, değerli tüketici dostları, değerli davetliler. on dokuzuncu Geleneksel Tüketici Ödülleri törenine hoş geldiniz. Sayın seyirciler, ikinci ödülümüzle devam edelim. Tüketici hak ve menfaatlerini daha iyi korumak, işletmecilerin müşteri memnuniyetini hedef alan uygulamalarını teşvik etmek ve tüketicilerin bilinçlendirilmesini sağlamak amacıyla iki bin on beş yılında yürüttükleri elektronik haberleşme sektöründe şeffaflığın artırılması ve tüketici haklarının güçlendirilmesi isimli projeleri nedeniyle Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu iki bin on beş yılı Tüketici Özel Ödülü'ne layık görülmüştür. Ödülü almak üzere Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu adına kurul üyesi Figen Kılıç'ı davet ediyoruz aramıza. Sayın Kılıç'a da teşekkür ediyoruz.
B T K
Ve değerli konuklar.